Selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok büyük değişiklikler yapacağız. Yani kendime daha doğrusu arkadaşlar. Bu aralar çok hani değişiklik yaptım ama değişiklikler demeyelim de değişiklik diyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz saçım işte normal kahverengiydi. Sonra mora boyattım, böyle oldu. Şimdi arkadaşlar rengini açtıracağım. Sarı bir şekilde kalacak. Bir daha boyatmayı düşünmüyorum. Çok büyük değişiklikler olacak. Öyle arkadaşlar yani. O zaman arkadaşlar ben size gittiğimde haber vereyim. Yani çekeyim yani. Yani anladınız siz. Evet arkadaşlar geldim. Merhabalar. Merhabalar. Ben saçımı açtıracaktım da rengini. O sizi hatırladım. Ben de sizi hatırladım. Böyle geçin buyurun. Arkadaşım size yardımcı olacak. Tamam. Buyurun geçin böyle. Peki. Sadece rengini açtıracaksınız değil mi? Hı hı. Sadece rengini açtıracağım. Tamam o zaman basit bir işlem. Arkadaş size yardımcı olacak. Peki. Hoş geldiniz. Hoş buldum. İlk önce şu kıyafeti giymeniz lazım. Tamam arkadaşlar ben onu giyip geleyim o zaman. Soyunma kabinleri nerede diyeceğim ama zaten soyunma kabini yok. Ben şunu üstüme hemen giyeyim şöyle. Giydim. Tamam buyurun. Sadece saçınızı açacağız değil mi? Evet, herhangi bir boyatma işlemi yok diye biliyorum. Yani yok. Tamam. Şu makası alayım o zaman. Şöyle. Saçınızı yıkayalım. Bir saniye. Arkadaşlar öbür muslukta arıza varmış. O yüzden beni buraya aldılar. Çok güzel oluyor hanımefendi. İnşallah güzel oluyordur valla. Şöyle tarıyorum hafif saçınızı. Evet hanımefendi, saçınızı şöyle açtık. Rengini mi açtınız? Ya, rengini de açtık, saldık saçınızı bir de. Oh. Aynaya bakayım mı? Hayır hayır, sakın bakmayın. Önünüzü kapatayım dur. Sakın bakmayın.
Şunu tutun. Şöyle. Kesmeyeceksin saçımı değil mi? Yok hayır kesmeyeceğim. Şöyle. Ucunda şöyle bir kırpık gördüm de. Onu aldım pardon. Şu detaylı tarayalım daha. Suyu kapatalım. Evet hanımefendi çok güzel oldunuz. Bakabilirsiniz. Tamam. Bakın. <gasps> Çok güzel olmuşum. Siz bir de fön yapınca görün. Şöyle alayım. Şöyle pardon. Şöyle hanımefendi bir saniye. Dalgalı mı istersiniz yoksa böyle mi istersiniz? Ya nasıl istersiniz? <gasps> Çok güzel olmuş ya, çekilin. Tutun şunu. Ya niye bana veriyorsun? Pardon hanımefendi. Alayım ben şu ikisini. Ya çok güzel olmuşum. Of. İsterseniz şöyle düzleştirebilirim ama şey de yapabilirim. Bukle bukle de yapabilirim. Düzleştirin. Peki şunu bırakalım o zaman. Gelin hanımefendi, onun için şuraya oturmanız lazım. Uf, çok güzelim. Hanımefendi siz şu an çok güzelsiniz. Evet. Böyle. Ne kadar daha sürecek bu? Bitmek üzere hanımefendi. Bitti hanımefendi, geçebilirsiniz. Üstümü giyebilir miyim? Artık üstümdekini çıkartabilir miyim? Evet tabii tabii. Şöyle çıkartayım. Hı. Oldu. Ya çok güzel olmuş arkadaşlar. Sevdiniz mi yeni saçımı? Bence çok güzel oldum. Ben su alayım şuradan. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu ama yani kısa olduğuna değdi yani. Çok güzel oldum. Şey hanımefendi, dur şunu bırakmayı unutmuşum. Hanımefendi ayrıca böyle bir şey ister misiniz? Saçınıza farklı bir stil yapmamı. Hangi stiller var? Gelin şöyle bakın buyurun. Şöyle oturun. Hayır yapmayın daha. Stillere bakacağım. Şunları değiştirerek bakabilirsiniz. Peki. Şöyle bakayım.
Hiç hoşuma gitmedi. Benim böyle kalsın. Peki. Arkadaşlar ben bir tane daha içeceğim. Sizi çok seviyorum. Ama bir saniye, işleminiz bitmedi. Nasıl bitmedi? Daha krem süreceğiz. Daha bunlar var. Peki. Video daha uzun oldu en azından. Lütfen de oturun şöyle. Cam açayım. Şöyle süreyim şöyle. Saç kremi var burada. Şöyle saç kreminden başlayalım. Şöyle sürelim hanımefendi. <gasps> Bunlar çok güzel. Bunlar mı? Evet. Bunlara bayıldım. Lütfen bana verebilir misiniz? Satayım mı? Nasıl, sen satmamı mı istiyorsun? Evet lütfen. Diyorsun. Peki satayım madem. Tamam. Kaç lira? Size bedava satarım. Buyurun. Teşekkürler. Kreme gerek yok. Peki. Buyurun. Bu çok güzel kokuyor. Hadi ben kaçtım. Ay. Tamam peki. Ya benim işlemim ne olacak? Beni unuttunuz. Pardon hanımefendi. Hemen şöyle yapıyorum. Paramı vermeyeceğim. Vermeyeceğim işte, vermeyeceğim. Gidiyorum buradan. Rastgele bir şey giyeceğim. Bunu giyeceğim. Gidiyorum. İstifa ediyorum. Peki istifa edemez neyse. Su açık kalmış. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Böyle bir günde daha yanında olduğunuz için teşekkür ederim. <laughs> Çünkü bugün böyle büyük bir değişim vardı. Pardon. Şuraya geçeyim. Görüşürüz hanımefendi. Görüşürüz. Geldim arkadaşlar eve. Burada ne oldu böyle?